Merhaba, ben Enis Alkan. Bugün sizlerle şifresini unuttuğunuz veya hacklenen e, Gmail hesabınızı telefon üzerinden nasıl kurtarabileceğinizi anlatacağım. Birden fazla alternatif yol vereceğim için videoyu sonuna kadar izlerseniz sizler için daha sağlıklı olabileceğini söylemek istiyorum. Arkadaşlar, bu videoda ütopik şeyler beklemeyin. Zira biz e, Google yönergeleri çerçevesinde sizleri yönlendireceğiz. Aslında yanlış bildiğiniz doğruları düzeltmiş olacağız bir nevi. Çünkü bazen bazı arkadaşlar bu yönergeleri yanlış yaptığı için gerçekten Gmail hesaplarını kurtaramıyor. Onun için bugün doğru bir şekilde Google yönergeleriyle Gmail hesabımızı nasıl kurtarabileceğimizi anlatacağım. Eğer ki siz de bu videodan yararlandıysanız videonun altına yazabilirsiniz. Bu videoya rağmen daha da bir çözüm bulamadıysanız frisoru nokta com'dan bize sorabilirsiniz. Hadi fazla uzatmadan videomuza geçelim. Gmail şifremi unuttum videosunu bugün bir Android telefonda e, çekeceğiz. Android telefonda kurtarmaya çalışacağız. Siz iOS telefonlardan da kurtarmaya çalışabilirsiniz. iki bin yirmi üçte çekilmiş bir videodur. Güncel video arkadaşlar, dediğim gibi e, Google'ın yönergelerini doğru bir şekilde kullanarak e, Gmail şifremizi kurtarmaya çalışacağız. Gmail şifremizi kurtarma e, adımlarına geçmeden önce şunları e, hazırlayın. Hazır bir şekilde bulunsun. E, bilinen bir cihaz veya tarayıcıyı kullanın. Daha önce kullanmış olduğunuz e, bir cihazı, tarayıcıyı kullanın. Mümkün olduğunca çok soruya cevap verin. Biraz sonra bunun ne olduğunu açıklayacağım. Daha sonra ise başka bir e-postaya erişiminiz olması gerekiyor. Yani kaybolan e-postanız dışında başka kullandığınız bir e-postaya da ihtiyacınızın olduğunu söylemek istiyorum. Şimdi ilk adımımızda yapmanız gereken, daha önce de Gmail hesabınızı kullandığınız Wi-Fi, tarayıcı, cihaz ve konum, bunların aynı olması gerekiyor. Aynı Wi-Fi, aynı tarayıcı, aynı cihaz ve daha önce kaybettiğiniz Gmail hesabınızı kullandığınız bir konumda bulunmanız gerekiyor bu işlemleri yaparken. Bu işlemlerin hepsini gerçekleştirdiniz. Peki şimdi ne yapmanız gerekiyor? Arkadaşlar, şunu kestirmeniz gerekiyor. Hangisine erişimim var? Telefon numarasına erişiminiz var mı? Kaybolan Gmail hesabınızdaki e, tanımlı telefon numarasına erişiminiz var mı? Mail, hesa-, e, mail hesabına erişim va-, erişimim var mı? Cihaza erişimim var mı? Bu üçünden birisine erişiminiz varsa, e, Gmail hesabınızı büyük ihtimalle kurtarabiliriz. Ama bu üçüne de erişiminiz yoksa, e, yine bazı kurtarma yöntemleri var. O kurtarma yöntemlerini sizlerle paylaşacağız bu videoda. Şimdi arkadaşlar, bunların üçünden birisine sahipseniz şanslısınız. Sahip değilseniz e, adımlarımızla devam ediyoruz.
Arkadaşlar ilk yapmamız gereken Google kısmına Gmail şifremi unuttum yazmaktır. Burayı doldurduktan sonra şifre değiştirme veya sıfırlama denen bir sayfa sekme önünüze gelecek. Bu sekmede hemen bir kere basıyoruz. Google sayfası olmasına dikkat edin arkadaşlar. Burada yapmanız gereken, bakın şifre sıfırlama denen bölümde hesabınızı kurtarma adımlarını uygulayın denen bir bölüm var. Buraya basıyoruz. Bakın bu şekilde bir ekran önümüze geldi. Bu ekranda e, şifresini kaybettiğimiz e-posta adresini yazıyoruz buraya. Ben örnek olması açısından nsbgmail nokta com yazıyorum. Hemen böyle ileriye diyelim ve devam ediyoruz. Arkadaşlar bu adımları yaparken şunları unutmayın. Kesinlikle aynı Wi-Fi, aynı tarayıcı, aynı cihaz, tanıdık bir konumda bu işlemleri yaparsanız sizler için daha iyi olur. Buraya şifrenizi girin. Ben şifremi hatırlamıyorum. Burada benden niye şifre istiyor diye bir soru işareti gelebilir aklınıza. Burada arkadaşlar son hatırladığınız şifreyi girin. Eğer ki son e, şifreyi de hatırlamıyorsanız e, ondan önceki şifreyi girin. E, şifreniz ne kadar yeni olursa o kadar daha verim alabilirsiniz. Ben işte bir tane şifre uyduruyorum. E, şöyle bir tane şifre salladım bu Gmail için. İleri diyoruz buradan sonra. İleri dedikten sonra bize alternatif yollar gelecek. Az önce dedim ya, bunların kaç tanesine sahipsiniz, erişiminiz var. Bakın bu Gmail hesabının e, alternatif bir Gmail hesabının olduğunu görebiliyorsunuz. Bu kişi eğer ki bu Gmail hesabına sahipse şimdi ona bir kod gitti. Bu Gmail hesabındaki kodu buraya yapıştırıp hesabını kurtarabilir. Fakat buna sahip değilse ne yapacak? Başka bir yöntem dene diyerek ileriye çıkması gerekiyor. Burada başka bir yöntem e, dedikten sonra bakın güvenlik sorunuzu yanıtlayın denen bir bölüm karşımıza geldi. Peki burada ne yapacağız? Arkadaşlar e, biliyorsunuz Gmail hesapları açıldıktan sonra e, güvenlik sorusu veriliyor ve cevap vermemizi istiyor. Bu şekilde e, Gmail hesaplarımızı kurtarabiliyoruz. Sorunuzun cevabını biliyorsanız burada yanıtınızı girip hesabınızı kurtarabilirsiniz. Fakat yanıtı doğru bir şekilde girmenize rağmen kabul e, etmiyorsa sistem, yapmanız gereken o yanıta yakın şeyler yapmanızdır. İşte İstanbul'sa İ S T veya büyük küçük harflere dikkat etmeniz gerekiyor. Diyelim ki siz İstanbul yapmışsınız Enes'in cevabını. Hemen şöyle yapalım. İstanbul diyelim. İstanbul. Bakın burada ben cevabı girdim. İleri diyorum fakat kabul etmiyor. Bu neyden kaynaklı olabilir? İ'yi büyük harfle yazdığımızdan dolayı olabilir. Onun için hemen i'yi de küçük bir Şekle dönüştürüyoruz ve İstanbul bütün harfleri küçük harfle yazıyoruz. Yani harflerin büyüklüğüne ve küçüklüğüne dikkat ederek de yanıtınızı bulabilirsiniz. İstanbul yazdık, doğru cevabı girdik. Olmadıysa yapmanız gereken alternatif cevaplar İstanbul olmadıysa İ S T yazabilirsiniz. Bu sadece bir örnekti. Siz bunları çoğaltabilirsiniz arkadaşlar. Bu işlemde işinize yaramadıysa yapmanız gereken başka bir yöntem dene bölümüne bir kere basmaktır. Buraya basıyorsunuz. Bakalım başka alternatif yolumuz var mı? Maalesef başka alternatif yolumuz yokmuş bu oturumda. Bakın yeni bir tane hesap tanımladık. Alternatif yöntem yoksa ne yapabiliriz? Hemen ileri diyoruz. İleri dedikten sonra buraya son hatırladığımız şifreyi girmemiz gerekiyor. Ben bir tane sallıyorum, ileri diyorum ve şimdi karşımıza neler yapabileceğimiz hakkında bilgiler gelecek. Arkadaşlar burada e, az önce e, söylemiştim ya, aynı Wi-Fi, aynı tarayıcı, aynı cihazdan girmediğim için bu şekilde bir ekran önümüze geliyor. Eğer ki siz daha önce bu hesapla e, aynı Wi-Fi, aynı tarayıcıyla girmiş olsaydınız burada size bir boşluk gelecekti. Bu boşlukta eğer ki sizin olduğunu e, tanımladıysa size e, kullandığınız başka bir e-posta istiyor sizden. Bu e-postayı bu boşluğa yazıyorsunuz ve e, size o maile e, yeni bir kod göndererek yeniden Gmail hesabınıza e, erişiminizi sağlıyor. Arkadaşlar bu işlemi eğer ki yaptıysanız, birkaç gün aradan geçtiyse ve e, bu mesajı alamadıysanız spam kutunuza bakın.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi birden fazla yönerge vererek aslında e, Gmail hesabımızı kurtarabileceğimizi gördük. Siz de Gmail hesabınızı kurtardıysanız videoma like atmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız benim için yeterlidir. Bugünlük bu kadar diyelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.